Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugünün sorusu Karaağaç Yayınlarından güzel bir parabol sorusu. Aslında öğretici ve hatırlatıcı bir soru oldu sizler için. Şimdi bize fx ve gx fonksiyonları verilmiş ve bu yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hemen birinci öncülümüzle başlayalım. Fx fonksiyonunun görüntü kümesi bize burada verilmiş. O halde biz bu fonksiyonun görüntü kümesini bulmalıyız ve elimizde bir parabolümüz var ve bu parabolün x karenin önü pozitif olduğu için kollarının yukarı doğru olduğunu biliyoruz. Hemen şöyle fx için bir görseli alırsak o zaman kolları yukarı doğru olan bir parabolün maksimum değeri burada sonsuza gidiyor. Dolayısıyla sonsuz olacaktır. Minimum değerini ise buradaki tepe noktasında alacaktır. Aynı zamanda bir parabolün tepe noktasının r'sini bulmanın formülü ise ax kare artı bx artı c formatındaki bir parabol için hemen bunları da şuraya bir not edelim. Ax kare artı bx artı c için tepe noktasının apsisi her zaman r eşittir eksi b bölü iki a formülüyle bulunuyordu. İspatlarına girmeyeceğim bunların. O halde buradan tepe noktasının apsisini bulmaya çalışırsak eksi b dediğimiz buradan eksi dört olacak. Bölü a dediğimiz bir olduğu için bunun iki katı da iki olarak gelecektir. Yani tepe noktasının apsisi bu orandan eksi iki olarak gelmiş olur. Şimdi bir de bunun karşılığı olan değeri bulmaya çalışalım. O halde x gördüğümüz yere eksi iki koyarsak buradan f eksi iki eşittir. Eksi ikinin karesi dört. dört çarpı eksi ikiden eksi sekiz artı iki gelecek ve altı eksi sekizden de tekrar eksi iki olacaktır. O halde bu parabol minimum değeri eksi iki ve maksimum değeri artı sonsuz olacak. Dolayısıyla görüntü kümemiz bu değil, eksi ikiden artı sonsuz aralığında olacaktır. Yani birinci öncülümüz yanlış oldu. İkinciye baktığımızda burada mutlak gx var. Fakat biz gx ile ilgili önce bir konuşursak yine bir parabolümüz var elimizde ve yine bu parabolün de kolları yukarıya doğru. Hemen biz de bunun yine tepe noktasını incelersek r'miz eksi b yani eksi iki bölü a dediğimiz bir olduğuna göre bunun iki katından eksi iki bölü ikiden eksi bir olacaktır. Ve bunu da yerine koyduğumuz zaman bir eksi iki artı dörtten değerimiz ise beş eksi ikiden üç olarak gelecektir. Dolayısıyla aslında bu y ekseninin bir birim solunda, x'in de üç birim üstündeymiş. Şimdi bu bizim gx fonksiyonumuz. Mutlak gx için e, gx zaten her zaman pozitif değer alıyor. Yani x ekseninin üzerinde olduğu için her zaman pozitif değer alıyor. Dolayısıyla bu dışarı aynen çıkacaktır. Yani bu gx'e eşittir. O halde görüntü kümemiz yani mutlak gx'in görüntü kümesiyle gx'in görüntü kümesi birbiriyle aynıdır. Ki burada da yine minimum değerin üç olduğunu, maksimumda ise artı sonsuza kadar çıktığını söylemiştik. Dolayısıyla burada da üç ile artı sonsuz arasında bir değerimiz olacak. Bu gx'in görüntü kümesi ikinci öncülümüzde yanlış oldu. Şimdi üçüncüde fgx'in görüntü kümesi bize sorulmuş. Şimdi biz fx için bir düşünürsek mesela herhangi bir fx verdiğimiz zaman burada ikinci dereceden bir denklemimiz olsun. Şimdi bunun kolları yukarıya doğru bir parabol olduğunu varsaydığımızda yine bunun tepe noktasını verdiğimiz zaman aslında burada x'in belirli bir aralığını verdiğimizde bu fonksiyon x'e bağlı bir fonksiyon oluyor. Dolayısıyla aslında biz burada x'in aralığını kısıtladığımızda buradaki x aralığı için bunun aldığı değerleri buluyoruz. Şimdi o halde fgx fonksiyonu da aslında fgx eşittir x gördüğümüz yere gx koyduğumuzda gx'in karesi artı dört gx artı iki olacaktır. Yani bunu aslında fx'teki gibi düşünürsek buradaki fonksiyonun fx'e çevirmiş olalım bunu. X kare artı dört x artı iki için x gördüğümüz yere gx yazdığımızda bu aralığı gx'in değer aralığıyla sınırlamış oluyoruz. Ki burada da zaten ikinci öncülde bunun üç ile artı sonsuz aralığında olduğunu bulmuştuk. O halde bizden bu görüntünün üç ile artı sonsuz aralığındaki değeri isteniyor. O zaman zaten yukarıda fx fonksiyonun biz parabolik olarak ne olduğunu çizmiştik ve bunun tepe noktası eksi ikiye eksi iki gelmişti. Dolayısıyla burası eksi ikiye eksi ikidir dersek. Şimdi üçten sonsuza kadarki görüntüyü istiyor. E bizim tepe noktamızın apsisi eksi iki ve üç noktası bunun sağında. Dolayısıyla bu aralıkta çizdiğimiz zaman minimum değeri üçte alacaktır. Maksimum değerimiz ise x gördüğümüz yere sonsuz koyduğumuzda tekrar sonsuza gidecektir. O halde maksimum değerimiz sonsuz, minimum değerimiz de x eşittir üç için gelecektir. O halde x gördüğümüz yere üç koyarsak buradan da dokuz artı dört kere üç on iki artı ikiye ulaşmış oluruz. Bu toplamda bizi yirmi üçe götürecektir ve üç buraya dahil olduğu için burada da alabileceği değere de dahil olacak. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru olacak ve cevabımız C şıkkı olacaktır. Şimdi Telegram grubunda bazı öğrencilerimiz bu soruyu türev yardımıyla da çözmüş. Türev görmeyen bir sürü arkadaşımız var. O yüzden ben de bu sorunun türevle de çözümünü yapıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ama ileriki zamanlarda böyle maksimin değerler gördüğümüz zaman bunun zaten türev yardımıyla da nasıl çözülebileceğini örnekleriyle burada göstermiş olacağız. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Yarınki sorumuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.